Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere EDC16C34 beyne sahip Bosch beyinli bir beynin nasıl söküldüğünü, kapağının nasıl açıldığını göstereceğim. Nasıl açılması gerektiğini. Bu beyin Peugeot'larda, Citroen'lerde var, Ford'larda var. Zaten bakın burada Peugeot'un simgesi var. Peugeot beyinmiş bu. Peugeot araçtan çıkma. Ford'da da var tabi, sorun değil. Sonuçta hepsi Bosch EDC16C34 beyni. Peki bu beyin nasıl sökülür? Ters çeviriyorsunuz. Elinize bir tane şöyle bir set de alabilirsiniz. Veyahut da tamirciyseniz zaten elinizde vardır. T30 diye geçer. Şöyle bir anahtar odaklanmıyor herhalde. Şöyle bir anahtar. Yani bunu zaten az çok biliyorsunuzdur. Şöyle set halinde de alabilirsiniz bunu. Şuradan çıkarttım bunu. T30. Buradaki vidaları söküyorsunuz arkadaşlar. Ben kısmen söktüm video uzamasın diye. Bunları söktükten sonra kapak açılmayacaktır. Çünkü altında yapışkan var, silikon var. Hem de iyi bir yapıştırmışlardır bunu. Kalitelidir. Deneyelim. Ben zaten denedim az önce. Bakın. Kendisi şuralar kırılıyor ama yine de açılmıyor. Peki böyle durumda ne yapacaksınız? Videoda gördüğünüz sıcak hava tabancasını kullanacaksınız arkadaşlar. Burayı ısıtacağız devamlı. Şu köşeleri içeriye dokundurmadan köşeleri devamlı ısıtacağız arkadaşlar. Daha sonra o silikon orada yumuşayacak. Yumuşadıktan sonra bir tornavida yardımıyla yavaş yavaş kastırarak ayırabilirsiniz. Veyahut da daha sağlıklı bir işlem yapmak istiyorsanız ecu cover dedikleri aparatlar var. Tornavidaya benzer. 4 tane alırsınız. Her birine birer tane takarsınız. Her bir yuvaya. Hepsini dörder defa çevire çevire yavaş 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 ECU'yu kapağını ayırırsınız birbirinden. Bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Ben şimdi işlemi başlatacağım. Şurada istasyonumuzu da görün. İstasyonumuzu açıyoruz. 480'de ve ısıtma işlemi başlıyor bu şekilde. İyice ısındığından emin olduktan sonra artık yavaş yavaş tornavidayla uçlarından, sadece uçlarından yalnız, içeri doğru girmeyin sakın. Ekuyu bozabilirsiniz. Sadece uçlarından ne yapıyoruz? Kontrol ediyoruz, bakıyoruz. Eğer ki silikonda yumuşama varsa kendini zaten yavaş yavaş bırakacaktır. Siz de kapağı açıp işlemi yapabilirsiniz. Ben şimdi videoyu durduracağım. Buralar iyice ısındıktan sonra kapağını açmaya başlayınca tekrar videoyu devam ettireceğim arkadaşlar.
İşlem tamam arkadaşlar. Yaklaşık bir 40 dakika falan sürdü. Tabii biz gıdım gıdım ilerledik. Yavaş yavaş yaptık. Ne yapmıştık hatırlıyorsanız? Isıta ısıta gittik. Her köşeyi ısıtıyoruz fakat yavaş yavaş ilerliyoruz. Gıdım gıdım arttıra arttıra aralığı açıyoruz ve silikonlar yapışık oluyor tabi haliyle şurasıyla. Şurası yapışık birbirine. Arada bir filelenme oluyor. Oraları kesiyoruz yavaş yavaş bıçakla. Veyahut da tornavidayı batıra batıra yapabilirsiniz dikkatli bir şekilde. Entegrelere çarpmadan. En sonunda da kapak zaten kendini bırakıyor. Çekip alıyoruz. İşlem bu kadar arkadaşlar. Bundan sonra da ne yaparsınız? Diyelim ki klon yapmak istiyorsunuz. K-tag'i bağlarsınız ki bir sonraki videomuzda k-tag'i bağlayacağız. Şuraya bağlıyorsunuz. Zaten k-tag size bunu söyleyecek. Nerelere ne yapmanız gerektiğini. Hangi adaptörü kullanmanız gerektiğini. Klonlama yapabilirsiniz veyahut da çökmüş beyni kurtarabilirsiniz. Beyin çökmüş olabilir belki de. Bu beyni kurtarabilirsiniz. Bu işlem sayesinde, k-tag sayesinde. Veyahut da bazı araçlar var. Kess cihazını desteklemediği, k-tag'le yapılabilen, yani beynin sökülerek ve kapağının açılarak yapılabilen bazı beyinler var. Onları da yine bu şekilde kapağını açıp beygir yükseltme, egr iptali, partikül iptali gibi chip tuning işlemlerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Beyin sökümü bu şekilde.